Merhaba arkadaşlar. Set seksen dört birinci soru. A B C eşkenar üçgeninin kenarlarının orta noktaları birleştirilerek yeni bir üçgen elde edilmiş. Daha sonra aynı işlem ona da uygulanarak üçüncü bir üçgen elde edilmiştir. Buna göre elde edilen en küçük üçgenin çevresinin A B C üçgeninin çevresine oranı kaçtır? Arkadaşlar bakın, orta noktalar birleştirilerek bir üçgen elde ediliyorsa bu orta tabandır. Dolayısıyla şurada paralellik vardır değil mi? Şurası altmış derece ise şurası da altmış derece. Daha doğrusu şunu yazalım önce. A B C üçgeninin iç açıları altmışar derece. Paralellikten dolayı buralarda altmışar derecedir. Aynı şekilde bakın şu doğru parçasıyla da şu doğru parçası paralel. Dolayısıyla bu da, yani şuraya harf verecek olursam mesela E F doğru parçası da A B C üçgeninin orta tabanıdır. Dolayısıyla ne diyebiliriz arkadaşlar? Buralarda altmışar derece diyebiliriz. Yöndeşlikten. Yani aslında oluşan bütün üçgenler nedir? Eşkenardır arkadaşlar. Bakın içeride de aynı olay var. Şimdi şunun kenarına, A B kenarına ben dört A diyeyim. O zaman yarısı iki A'dır. Şurası da iki A'dır. Aynı işlem buna da uygulandığı için şu en içteki üçgenin, küçük üçgenin bir kenarı da nedir? Küçük A'dır. Çünkü yarısı kadar diyordu. En küçük üçgenin çevresinin A B C üçgeninin çevresine oranı soruluyor. Arkadaşlar çevreler oranı benzerlik oranına eşit değil miydi? Bakın benzerlik oranım ne? Benzerlik oranım A bölü dört A. O zaman çevreler oranı nedir? E, o da A bölü dört A'ya, yani bir bölü dörde eşittir. D şıkkı doğru cevabımız olur. Eğer alanlar oranını sorsaydı ne diyecektik arkadaşlar? Benzerlik oranının karesi diyecektik. Yani bir bölü on altı diyecektik. O da aklınızın bir köşesinde bulunsun. İkinci soru. A B C eşkenar üçgeninin içine özdeş eşkenar üçgenler ile yedi rakamı yazılmıştır. A B C eşkenar üçgeninin çevresi otuz altı santimetre olduğuna göre yedi rakamının çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Bakın şimdi arkadaşlar şu kuralı bir hatırlayalım. Şimdi karşılıklı noktaları birleştireceğiz. Şöyle eşit olsun. Bakın şurayı birleştirdim. Bu çizdiğim iki üçgenin benzerlik oranı nedir arkadaşlar? bire ikidir değil mi? O zaman burası K ise şurası iki K olmalı. Alanlar oranı nedir arkadaşlar? bir bölü dörttür. Yani şuranın alanına ben eğer A dersem şurası üç A olmalı. Bir tane daha çizdiğimde benzerlik oranım bir bölü üç, alanlar oranım bir bölü dokuz olacak. Dolayısıyla beş A. Bir daha çizdim yedi A. Bir daha çizdim dokuz A. Böyle tek sayılarla ilerliyor değil mi arkadaşlar? İşte şu üç A'nın içine üç tane eşkenar üçgen sığar arkadaşlar. Şimdi bakın birinci sıram bir üçgen, üç üçgen, beş üçgen, yedi üçgen, dokuz üçgen. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane üçgen var arkadaşlar. Şurası, şu sıram on üç üçgen.
Aynı şekilde on beş, on yedi, şöyle çizdim, on dokuz, yirmi bir ve yirmi üç üçgen. Bakın arkadaşlar kenarda kaç parça var? on iki adet parça var değil mi? Şimdi bu üçgenin çevresi otuz altı santimetre olduğuna göre her bir kenar on iki santimetredir. Dolayısıyla şu uzunlukların hepsi on iki parça olduğu için nedir? Birer santimetredir değil mi arkadaşlar? O zaman şu şekli bir temizleyelim. Artık şu eşkenar üçgenlerin bir tanesinin kenarının ben ne olduğunu biliyorum? bir santimetre olduğunu biliyorum. Şimdi o zaman kenar sayacağız arkadaşlar burada. Bakın kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört tane kenar var. E bütün kenarlarda birer santimde çarptık arkadaşlar. yirmi dört santimetre olur. Bize verilen yedi rakamının çevresi E şıkkı. Üçüncü soru. Metin Usta bir binanın girişine bir kenar uzunluğu on santimetre olan siyah ve beyaz renkli eşkenar üçgen biçimindeki fayansları kullanmıştır. Metin Usta yukarıda bir bölümü verilmiş fayansları üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde yerleştirmiştir. İş bittiğinde bir kenar uzunluğu bir metre olan eşkenar üçgen elde ettiğine göre bu işlem için Metin Usta kaç tane beyaz renkli fayans kullanmıştır diye soruluyor. Bakın arkadaşlar bir eşkenar üçgenin uzunluğu bir metreymiş ve on santimetrelik eşkenar üçgen biçiminde fayanslar kullanmış. O zaman yukarıdan aşağıya kadar kaç sıra vardır? on sıra vardır değil mi arkadaşlar? Şöyle eşit olacak şekilde. Bakın şimdi şurada benzerlik oranım ne? bire iki. Doğal olarak benzerlik oranım bir bölü iki ise alanlar oranım nedir? bir bölü dörttür. Benzerlik oranının karesidir. Yani burada bir tane üçgen varsa alt sırada üç tane üçgen, onun altında beş tane üçgen diye devam ediyor. Şimdi bunu yazacak olursak bakın bir artı üç kaç tane eşkenar üçgen olduğunu bulalım. Artı dokuz artı on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane parça için bu kadar eşkenar üçgen varmış arkadaşlar. Şimdi bu tek sayılar toplamını yapabiliriz aslında. iki n eksi bir eğer on dokuz ise iki n nedir? yirmidir. N buradan ne gelir? on gelir. birden iki n eksi bire kadar olan e, tek sayıların toplamı neydi arkadaşlar? N kareydi. Yani yüz tane fayans kullanmış toplam. Üçgen şeklinde fayans kullanmış. Şimdi bunların kaç tanesi beyaz? Bakın şu şekle bakalım. Burada kaç tane üçgen var arkadaşlar? on altı tane üçgen var. Kaç tanesi beyaz? dört tanesi. O zaman on altı üçgende dört tanesi beyazsa yüz üçgende kaç tanesi beyaz olur ona bakalım. Doğru orantı arkadaşlar. Çapraz çarptık. on altı çarpı x eşittir yüz çarpı dört. Sadeleştirdim dört ile. X buradan ne geldi? yirmi beş geldi. Yani yirmi beş tane beyaz fayans kullanmıştır. C şıkkı doğru cevabım oldu.